Kaç?
Ha, bir de şey müdür, çocuk da var, mantıklı değil mi? Orada bir, değil mi? Yakayım sor. Tamam müdürüm. Eyvallah.
Evet, iyi akşamlar efendim. Deprem anında ne hissettiniz?
E, bayağıdır hani bu şeyi unutmuştuk. Yani çok kötü bir duygu gerçekten. <laughs> Direkt eskiden yaşadığımız o deprem geldi. Yakınlarımızı kaybetmiştik.
Evet, on yedi Ağustos hatırladınız değil mi?
Yani aynı şeyi hatırladık, aynı şey ve yani şu an ilk defa bu sefer apartmandaydık. Apartmanda gerçekten daha şey hissediliyormuş. Hani elimiz ayağımız titriyor direkt yakınlarımıza ulaşmaya. Aynı anılar canlandı. Korku.
Evet, deprem anında neler hissettiniz?
Şu anda deprem konusunda yani eskiler hatırlatıldı. Düzce'deymiş, ona baktık. Çok şükür bir şey olmadı. Dışarı çıktık, biraz bekliyoruz işte. İnşallah bir şey olmayacak.
Peki, büyük geçmiş olsun hepimize inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Efendim İlkan abi.
On yap.
Evet abi on yap.
Eşimle birlikte eşim uyandırdı beni. Veyahut da ben, biz de uyandık. Çok şiddetliydi, korktuk. doksan dokuz depremini yaşadığım takdirde çocuklar ilk defa yakalandı. Eşim de ilk defa. Hepimiz, onlar ilk defa yakalandıkları için onlar çok zorlandılar. Ben en azından biraz tecrübem olduğu için çocukları aldım, kaptığım gibi dışarıya çıktık. Hepimiz panik içerisindeyiz. Allah kimseye göstermesin. Cümlemize geçmiş olsun diyorum.
doksan dokuz depremini yaşamış biri olarak gerçekten çok korktuk. Ama soğukkanlılığımızı koruduk en azından. Ee, her şeyin bilincindeydik. Şu anda da iyiyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ama korku yetti hepimiz için.
Aynen.
Korku yetti.
Herkes iyidir umarım.
Yani umarım herkes iyidir.
Hepimize geçmiş olsun.
Yani evet.
Biraz daha
Biraz daha bekleme taraftarıyız.
Birçok kişi girdi. Biz biraz daha bekliyoruz.
Peki, geçmiş olsun hepimize.
Valla sarsıntıyla kalktık. Hemen fırladık dışarı işte. Korktuk yani biraz.
Allah göstermesin yarabbim.
Evlere girmeye çekiniyorsunuz herhalde değil mi?
Evlere girmeye çekiniyoruz Aynen.
Artçılar olabilir. Peki.
Korkuyoruz. Allah Allah'ım bir daha göstermesin.
Peki siz neler hissettiniz o anda?
Ne, ne, bundan önceki deprem gözümün önüne geldi. Aynı şeyleri yaşıyoruz zannettim. Bir de yaşadık biraz. Allah'tan kısa sürdü. Çok şükür. Rabbim bir daha tekrarını vermesin.